Herkese merhaba. Bugün adını sıkça duyduğumuz ama belki de çoğumuzun şöyle bir açıp içine bakmadığı bir şeyi masaya yatırıyoruz. Resmî Gazete. Bakalım bu resmi belgelerin o ciddi görünen sayfaların arasında bizi, yani sıradan vatandaşları ilgilendiren neler gizliymiş. Hadi şöyle bir soruyla başlayalım. Türkiye'de devletin, ama bakın altını çiziyorum, istisnasız her gün yayımladığı şey ne olabilir? Cevap, tahmin ettiğiniz gibi bugünkü konumuzun tam da merkezinde, Resmî Gazete. Şimdi bu ilk bakışta biraz göz korkutucu, karmaşık görünen belgenin aslında hayatımıza nasıl dokunduğunu, hatta ne gibi fırsatlar sunduğunu görmek için gelin diyorum Resmî Gazete'nin güncel bir sayısını şöyle bir birlikte deşifre edelim. Tamam, o zaman lafı uzatmayalım, hemen konuya dalalım. İlk olarak en temelden başlayalım. Yahu bu Resmî Gazete dediğimiz şey tam olarak nedir? Şöyle düşünün, Resmî Gazete, devletin resmi ilan panosu. Hani mahallede, apartmanda duyuru panoları olur ya, işte bu da tüm ülkenin panosu. Çıkan her yeni yasa, her yeni kural, yapılan her atama, her önemli duyuru burada yayımlandığı an itibariyle resmiyet kazanıyor ve yürürlüğe giriyor. Yani oyunun kuralları burada yazılıyor. Şimdi gelelim gazetenin en hareketli ve bence en şaşırtıcı bölümlerinden birine. Burası adeta devletin devasa bir pazar yeri gibi. Aynen öyle, yanlış duymadınız. Devlet, ihtiyacı olan mal ve hizmetleri almak için veya elindeki bazı varlıkları, mülkleri satmak için her gün ama her gün burada ilanlar yayımlıyor. Bu, aynı zamanda devletin işlerini şeffaf bir şekilde yapma yöntemi. Hemen bakın incelediğimiz sayıdan canlı bir örnek verelim. İzmir Orman Bölge Müdürlüğü, Seferihisar ve Dağtekke'de binlerce metreküp dikili ağacı açık artırmayla satışa çıkarmış. Rakamlara bir baksanıza. Bunlar gerçekten de ciddi ticari fırsatlar. Yani düşünsenize, sadece bu tek bir ilandaki ağaçların toplam tahmini değeri neredeyse iki milyon lira. İşte bu Resmî Gazetede her gün sessiz sedasız yayımlanan fırsatların boyutunu göstermesi açısından inanılmaz bir örnek. Peki, iyi güzel de ben bu ihaleye nasıl katılırım diye düşünüyor olabilirsiniz. Aslında süreç ilk bakışta göründüğünden çok daha basit. Genellikle şöyle işliyor. Önce gazetedeki ilanı buluyorsunuz. Sonra tahmini bedelin genelde yüzde üçü kadar bir geçici teminat yatırıyorsunuz ve son olarak da teklifinizi sunuyorsunuz. Zaten bütün kurallar, bütün detaylar ilanın içinde açık açık yazıyor. E tabii ki olay sadece ağaçla bitmiyor. Bakın aynı sayıda Türkiye Taşkömürü Kurumu hava motorları için yedek parça alım ihalesi yapmış. Yani aklınıza gelebilecek her şey olabilir. Hizmet alımlarından tutun da mülk satışlarına, araç kiralamaya kadar her türlü mal ve hizmet ilanı burada. Tamam, ihaleler cepte. Şimdi de gazetenin bir başka çok önemli fonksiyonuna geçelim. Kamu personeli alımları. Evet, belki de hayalinizdeki o kamu görevi, bir sonraki kariyer adımınız bu sayfalarda gizlidir, kim bilir.
İşte bu slide gazetedeki iş ilanı yelpazesinin ne kadar geniş olduğunu müthiş bir şekilde gösteriyor. Bakın, bir tarafta İzmir Bakırçay Üniversitesi çok spesifik bir alanda, genel cerrahide çalışmalar yapmış bir doçent arıyor. Yani tam bir akademik kariyer ilanı. Diğer taraftaysa Sinop Belediyesi var. Onlar da belirli bir K P S S puanı, C sınıfı ehliyet ve en az bir altmış yedi boy gibi daha genel şartlar aradığı itfaiye erleri alacağını duyuruyor. Yani bambaşka iki dünya ama ikisi de aynı kaynakta buluşuyor. Sadece Sinop Belediyesi'nin bu tek bir ilanına baktığımızda bile ne görüyoruz? on itfaiye eri, altı zabıta memuru, bir de mühendisiydi, mimariydi derken on farklı pozisyon daha. Yani toplamda yirmi altı kişilik bir alım ilanı. Düşünün, bu sadece tek bir günde tek bir belediyeden gelen ilan. Peki, Resmî Gazete sadece iş ve ihale fırsatları mı sunuyor? Hayır. Aynı zamanda devletin şeffaflık ve hesap verebilirlik mekanizmasının da en temel direklerinden biri. Bu dediğimi en iyi anlatan şey yine gazetenin kendisinden bir alıntı. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi bir öğretim görevlisi ilanı ile ilgili çok önemli bir detayı, bakın ALES puan türünü bu düzeltme ilanıyla bütün kamuoyuna duyuruyor. Şimdi bu size aman ne kadar teknik bir detay gibi gelebilir ama aslında çok ama çok önemli. Neden mi? Çünkü bu küçücük düzeltme sayesinde sınava başvuran adaylar arasında yaşanabilecek bir haksızlık önlenmiş oluyor. İşte şeffaflık tam olarak bu demek. Bir hata yapıldığında bunu kabul etmek ve herkesin gözü önünde resmi bir şekilde düzeltmek. Ve bu hesap verilebilirlik olayı sadece düzeltmelerle de sınırlı değil. Mesela aynı sayıda kurallara uymayan bazı şirketlerin ihalelerden nasıl men edildiğini, yani yasaklandığını da görüyoruz. Bu tür kararlar sistemin aslında kendini nasıl denetlediğinin ve herkes için adil bir oyun alanı yaratmaya çalıştığının en somut kanıtı. Peki, toparlayacak olursak, tüm bu ihaleler, iş ilanları, düzeltmeler, resmi duyurular günün sonunda bizim için, sizin için ne anlama geliyor? Aslında özet şu, Resmî Gazete üç ana şeyi bir arada sunuyor. Girişimciler ve şirketler için dev bir kamu pazar yeri. İş arayanlar için ülke çapında en güvenilir iş ilan panosu. Ve hepimiz, yani tüm vatandaşlar için devletin şeffaflığını sağlayan bir nevi hesap verebilirlik kaydı. Ve işin en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Bu inanılmaz bilgi kaynağı her gün internet üzerinden herkesin erişimine tamamen ücretsiz olarak sunuluyor. O zaman son soruyu soralım. Bu sayfalarda sizi bekleyen fırsat hangisi? Belki de bu videodan sonra bir göz atmanın tam zamanıdır. Ne dersiniz?